Merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün size rujlarımı tanıtacağım. Onlar hakkında düşündüklerimi ve ruj koleksiyonumu göstereceğim. Hemen başlamak istiyorum. Evet. Şurada Bonjour Paris'in on yedi numaralı ruju var elimde. Şu şekilde kapağı. Kendisi <clears throat> şöyle pembe, çok güzel. Tatlı bir pembe. Mat renginin içinde simleri yok ve bu yüzden çok hoşuma gidiyor. Şöyle. Ondan sonra şurada <clears throat> Catrice'nin yüz doksan numaralı şöyle ten renginde bir ruju var. Bu şekilde. Bu da yapısı da güzel. Kendi de güzel. Hani renk olarak da çok güzel bir renk. Bundan memnunum oldukça. Ondan sonra Pupa'nın şu şekilde şurasında aynası bulunan numarası kaçmış? on sekiz numaralı. Gene ten renginde ama bunun yapısından pek memnun değilim. Çünkü dudaktan şöyle parçalanma oluyor. Hani böyle pütürleşme oluyor dudakta. Pek memnun değilim. Rengi güzel fakat yapısı güzel. Şu demin gösterdiğim Catrice'nin rengin rengi biraz koyu. Ondan biraz daha koyu rengi var. Evet. Ondan sonra şurada Miss Rose Paris. Şunun ismi, sanı, numarası yok maalesef. İsmi var da numarası yok. Tekrar pembe. Bunda simleri var. Bunun rengi çok güzel. Acayip güzel. Zaten yarısından çoğunu kullanmışım. Bundan memnunum, yapısından da kendisinden de. Ondan sonra neymiş? Bunun tam olarak ismini bilmiyorum. P iki mi? Bilmiyorum, bakın. Şu şekilde. Numarası sıfır on numara. Şöyle tekrar ten renginde. Bu şekilde. Bu da güzel. Yapısı güzel. Rengi de güzel. Memnun yani. Hoş bir ruj. Şurada Maybelline'in yüz kırk numaralı şu şekilde. İsmi bilmiyorum. Ne pinkmiş. Şu şekilde bir pembe. Bu da çok güzel bir pembe. Bunların şu Maybelline'in yeni çıkardığı serisi galiba. Tam olarak bilmiyorum. Kokuları acayip şekilde çok güzel. Yani her her ruj kendi kokusu, her rujun <laughs> kendi kokusu var. Acayip şekilde güzeller. Şurada yüz yetmiş beş numarası var. Aynı serinin şu şekilde. Bu biraz koyu diyeceğim. Biraz değil, bayağı koyu bir rengi. Şu şekilde. Bayağı bir koyu yani. Pek fazla bir iki kere kullandım galiba bunu. Bu da güzel. Yapılarını acayip beğeniyorum şu serinin.
Şurada <clears throat> Pink Lollipop yüz sıfır otuz numarası. Şeffaf ve içinde simleri olan acayip şekilde bir tatlılık veriyor dudağınıza ve tatlılık derken böyle şirin gözüküyor ve çok güzel bir kokusu var. Bence denemenizi tavsiye ederim. Çok güzel bir ruj. Şu şekilde. Kendi şeffaf, içinde simleri var. Hem kokusu güzel hem rengi çok güzel, doğal duruyor. Ben gayet memnunum. Şurada Classic'in iki yüz elli dört numaralı turuncu mu derler, ne derler buna? Bu şekilde bir ruju. Bundan da memnunum. Güzel bir renk. Hem güzel, yapısı da güzel. Sadece şu Pupo'nunkinden pek memnun değildim. Fashion'ın bunun numarası kaçmış? on numara. Şöyle bu kırmızı. Fakat böyle göründüğü gibi kırmızı değil. Şu kapağındaki gibi. Şu şekilde. Yani kendi koyu gözüküyor. Kapağıyla zaten aynıymış. <laughs> Kendi koyu gözüküyor ama sürdüğün zaman pek fazla koyu değil. Bunun yapılarını beğeniyorum. Burada tekrar aynı serinin yirmi dört numarası var. Bu da turuncu şu şekilde. Bu da çok güzel bir renk. <clears throat> Bundan da memnunum. Bir de şu vişne çürüğü var. yirmi numara. Bu şekilde. Şöyle. Bundan da oldukça memnunum. Güzel bir renk. Yani böyle çok koyu değil, bordo gibi. Güzel bir rengi var. Şurada Golden Rose'un doksan dokuz numarası var. Şu şekilde. Şöyle. Golden Rose'un ruju çok güzel. Fakat bende bir tane var nedense. Şurada Oriflame'in iki yüz on bir kırk iki numaralı bir ruju var. Pek fazla kullanmadım bunu. Simli olduğu için pek fazla simli rujları tercih etmiyorum. Şu şöyle bir renk. Pembe. Simli pembe bir şey. Şurada ismi, sanı, numarası belli olmayan bir ruj. Daha kapağı bile olmayan. Fakat rengi güzel olduğu için hala saklıyorum. Şu şekilde. Çok güzel. Yani sürdüğüm zaman çok güzel. Elimle dağıttığım zaman çok güzel bir renk veriyor. Bu yüzden de <laughs> kalmasını tercih ettim. Şurada benim yaptığım <laughs> bir ruj var. Şu şekilde. İki ruju karıştırdım ve bu renk elde ettim. Güzel bir renk aslında. Sürdüğüm zaman çok da güzel duruyor. Şu şekilde bir şey koydum. Gelelim. Ee, neymiş bunlar? Unuttum isimlerini. Neyse.
Şurada Sally Hansen'ın şu şekilde bir ruju var. Bunun acayip memnunum çünkü bunu dudağıma sürdüğüm zaman önce karıncalanma yapıyor. Sonra birkaç dakika sonra, yani on dakika sonra böyle dudağımda şişme hissediyorum. Yani sanki şey, hani sanki değil de dudağı dolgunlaştırıyor. Dolgunlaştırma etkisi varmış ki ben sürdüğüm zaman bunu hissettim. Şu şekilde. Şurada neymiş? The Jasmina Bella. Şu şekilde bir lip gloss. Evet, isimlerini hatırladım. Şöyle bir lip gloss'u var. Numarası numarası yok. Şurada neymiş? Princessa'nın elli iki numaralı şu mor renginde bir lip gloss. Şöyle. Şurada da ismi yok ama numarası var. otuz iki numara. Bunun kokusu çok güzel. Ben beğeniyorum. Kokusu güzel, rengi de güzel. Şu, şurada dudak koruyucuları var. Golden Rose'un Lip Cherry. Şu şekilde. Azıcık kalmış zaten. Şu da şu. Ondan sonra tekrar bir dudak koruyucusu. Güllü bu. Kokusu acayip şekilde böyle vanilya ve gül kokuyor. Şu şekilde. Çok güzel. Memnunum yani. Güzel nemlendiriyor. Ondan sonra şu neymiş? Blitex'in. Blitex mi? Blitex bilmiyorum. Şu meyve aromalı dudak koruyucularından var. Bir tane. Ama bunun da şey tadı çok iğrenç. Hani güzel nemlendiriyor ama dudağımda dudağımda kaldığım zaman, hani unuttuğum zaman, dilim dudağıma değdiği zaman böyle iğrenç bir tat var. Şu neymiş? Fruity Lip Balm Orange. Portakallı. Bu da çok güzel bir kokusu var. Şu şekilde kapağı. Bundan acayip şekilde memnunum. Tekrar Blitex'in Made Plus şekilde bu hmm, böyle mentollü galiba. Bu da çok güzel nemlendiriyor. Ee, benim dudak ürünlerim bu kadardı. Şöyle göstereyim. Dudak ürünlerim bu kadardı. Evet. Önerilerinizi ve yorumlarınızı kesinlikle bekliyorum. Şöyle.